Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle elimizde Xiaomi on üç T var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. üç tane yöntemi var. Şöyle birinci yöntem, şöyle ses kısmı, bir de açma kapama düğmesi. İkisini aynı anda basılı tutuyoruz. Şöyle. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekiyor. İkinci yöntem ise şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsü çek diyor. Ekran görüntüsü çekiliyor. Üçüncü yöntem ise üç parmakla şöyle ekrana bastırıp aşağıya çekiyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekti. Şöyle telefon modelini de gösterelim. on üçte.